Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün efsanevi kutu açacağım. Gördüğünüz üzere son bir kere baş aşağı ma- maçı kazanmam gerekiyor. Gördüğünüz üzere efsanevi kutu için. Bunu şunlar için hayatta değiştirmem de. Aa, ya da yok oğlum, sıra sıra yaparız ya. Bu maçı kazanmam yeter arkadaşlar. O star hediyesini alıyorum görevden de gördüğünüz üzere. Ortadakini seçeceğim. Bittim bit amına koyayım. Gel lan Frankitos. Oha, bunun boyu niye bu kadar? Oh be abi, az kalsın ölüyordum bu arada. İlk dörde girmem yeterli bu arada. Hoppala. Eyvallah bana beleş kill verdiğin için. Aldım vallahi bunu da. Şuraya geçeyim. Selam aleyküm Daryl. Oo, az kalsın ölüyordum. Ve efsanevi star hediyesini açtım. Woo! Ekran fotosu alayım. Sıfır kilometre yeni bir araba. üç, iki, bir. FANG Stars uğruna. Eş çıktı.
Anne! Anne!
Bu ne lan?
Anne! Efendim? Hadi gel. Bu niye ötüyor bunun şekeri ya? Ne?
kırk düşman yok et.
Anne saçmalama, bir on beş dakika yürüyeceksin canım. Benim de halim yoktu. Daha genç oluyoruz gerçekten.
Hadi arkadaşlar, video buraya kadardı. Eşini bir takayım şöyle. Hadi görüşürüz. Aa, bunlar açılmış. Aa, bunu da aldım.
Nerede o? Takalım şöyle. Brawl Stars. Brawl Stars. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Görüşürüz.